Arkadaşlar, doğal alanlardan topladığımız böğürtlen yaprağı bugün keşifteydik, görevde ve oldukça da yorulduk. Doğada gezme fırsatı bulduk ama sıcak hava altında bu yorgunluğumuzu atacak bir bitki biliyoruz, böğürtlen yaprağı ve şu anda ilkbaharın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Körpe yapraklarıyla doğada her yerde bulabileceğimiz dikenli ve çit bitkisi olarak kullanılan bir bitki böğürtlen. Oldukça lezzetli meyveleri var biliyorsunuzdur ama bu yaprakları da çok şifalı. Çünkü değerli dostlar, özellikle yorgunluk atmada ve vücuda biriken laktik asiti dağıtmada çok etkili bir özelliğe sahip böğürtlen yaprakları. Biz yorulduğumuz anlarda görevde, özellikle arazi görevlerinde mutlaka bir avuç topluyoruz. Bugün de işte gördüğünüz gibi bir miktar topladık ve şifalı çayını yaptık. Bu yaprakların arkadaşlar en üst kısımdaki körpe olanlarından almak daha iyi. Çünkü orada birçok antioksidan içeriğine sahip maddeler bulunuyor. Bu vücudun serbest radikalleriyle savaşıyor ve etkili. Bunları alıyoruz ve yaklaşık 7-8 adet görmüş olduğunuz bu şekildeki körpe yaprağı bir bardak kaynar suyun içine koyuyoruz. Üzerini kapatıyoruz ve 2-3 dakika bekledikten sonra oldukça lezzetli, çok hoş bir aromaya sahip. Bakın arkadaşlar, tadına baktık. Ve vücudun bütün yorgunluğunu atan özellikle bir çay oluyor. Bunu mutlaka denemenizi istiyoruz. Yani arazide çalıştığınızda, yorulduğunuzda arkadaşlar akşam bu çayı mutlaka deneyin ve göreceksiniz ki vücudunuz çok rahatlayacak ve yorgunluğunuz bir anda bitecek. Bağışıklığı güçlendiriyor. Böğürtlen yaprakları sindirim sistemine çok faydalı ve bunu arkadaşlar gargara yaparak ağız ve diş sağlığını da koruyabiliriz. Anadolu'da halk hekimliğinde en çok kullanılan yöntemlerinden birisi de kan şekerini düzenlemede bu şifalı çay tüketilerek oldukça da lezzetli arkadaşlar. Yine elde ettiğimiz bu çay iyice soğuduktan sonra cilt toniği olarak da kullanabiliriz. Bu da cilt sağlığına faydalı bileşikler içerdiği için ciltteki tahrişleri ve iltihaplanmayı azaltarak daha sağlıklı bir cilt görünümüne kavuşmamızı sağlar. Birçok şifalı faydası olan ve doğada hemen her yerde dikenli çit bitkisi olarak gelişen böğürtlenin körpe yapraklarını özellikle meyve oluşturmadan hemen bakın burada bu şekildeki yapraklarını alıp şifa niyetine kullanabilirsiniz.